Sistem çok kaotik bir durum. Şimdi Türk Hava Yolları'nın isteğini sivil havacılık yerine getirmediği takdirde o genel müdür makamında oturamaz ki. Alır onu başkasını koyar. Yani haksız mıyım Oktay Bey? Ondan sonra şimdi bak e, olayın şurasından e, girelim.
Doğru, doğru.
Evet, Türk Hava Yolları kendi akademisinde kendi pilotunu yetiştirecek. Bu güzel diyelim. Ama hangi kriterlerde alacak ya? TÜGVA'dan mı alacak? TÜRGEV'den mi alacak? AK Parti teşkilatlarından mı alacak? Hiç bunların e, e, konuşulduğuna e, şahit olmuyoruz. Çünkü e, menzilciler var, e, tarikatlar dolu Türk Hava Yolları içinde. Eskiden e, Fethullah Gülen'in F G e, plakalı araçları iki bin sekiz yılında Türk Hava Yolları yöneticilerinin altında fink atarken e, ben bunları e, yazmıştım. Bana demişler de hatta sen hangi cesaretle bunu yazıyorsun demişler. Ben cesaretimi Atatürk'ten alıyorum. Ben cesaretimi Cumhuriyet'ten alıyorum. Ben cesaretimi milletimden alıyorum. Dolayısıyla benim açımdan bir sorun yok. Ama şimdi Türk Hava Yolları e, TAFA'da yetiştireceğim demesi bende kocaman bir soru işareti.